Adınızın geçtiği bir şarkı.
Deniz yok bu arada.
Ölü denizciler, kayıp galaksiler, buldum gözlerindeler.
Deniz üstü köpürür hey canım, rinnanay rinna rinnanay.
Bir attım yalnızlığa, bir hasret denizinde.
Denizlerin dalgasıyım.
Deniz üstünde fener, bir yanar bir de söner.
Derya deniz misali yüreğimde. Denizler cinayet işlemezler. Denizler cinayet işlemezler.
Akdeniz akşamları.
Hasan yok bu arada.
Ama köprüsünden Hasan.
Su var mı?
Şıp şıp su sesi.
Erva yok sanırım.
Kervan bu gece de kervan. Derman dolusunu ver lan.
Kadir yok ki. Bütün sınırlarımı zorladım, bulamadım.
Eller kadir kıymet bilmiyor anne.
Ayda imkansız.
Ayda yılda bir olsa da muhakkak ara. Azıcık zamanından ayır da öldün mü kal.